Misafirler, sayın şahitler, çiftimiz Dilek ve Gökhan'ın nikah törenine hoş geldiniz. Nikah törenine başlamadan önce Şakar ve Irmak ailelerine bu mutlu günlerinden dolayı kutluyorum. Sayın şahitlerimiz Derya Gökçe, Emre Ölmez huzurunda nikah törenini başlatıyorum. Gelin hanım, adınız soyadınız? Dilek Şakar. Damat bey, adınız soyadınız?
Gökhan Irmak.
Birbirinizle evlenmek üzere belediyemize başvuruda bulundunuz. Başvurunuz ve evraklarınız incelendi. Evlenmenizde herhangi bir sakıncanın bulunmadığı görüldü. Şimdi de sayın şahitlerinizin ve misafirlerinizin huzurunda evlenme isteğinizi sözle de söylemenizi istiyorum. Siz Sayın Dilek Şakar, Sayın Gökhan Irmak'ı hiçbir etki altında kalmadan kendi arzunuzla eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Sayın Gökhan Irmak, Sayın Dilek Şakar'ı hiçbir etki altında kalmadan kendi arzunuzla eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Bilal, o arkadaş alsak ya. Bilal, şu arkadaş alsak şeyde o çıkıyor ya. Şeyde, o çıkıyor kabul.
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizin evlenme isteğini duydunuz. Bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Şahitlerinizin ve misafirlerinizin huzurunda evlenme isteğinizi sözle de söylediniz. Ben de Marmaris Belediye Başkanı Sayın Ali Acar'ın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz daha, biraz geri geri var. Beş tane çekim şey yapayım.
Arkadaşlar bir müsaade verirseniz bize.
Bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan aile birliğini huzur ve mutluluk içerisinde ömür boyu korumaktır. Sürdürülebilir bir evlilik karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de birbirinize ömür boyu destek ve yardımcı olmalısınız. Bugün kendinize ve birbirinize açmış olduğunuz bu tertemiz sayfada ömür boyu sağlık ve mutluluk diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Onaylamadınız. Senin köyün masada dolaşması gerekiyor.
Tamam, dolaşacaklar, tamam.
Dolaşıyorlar değil mi?
Dolaşacak, dolaşacak.
Kes kes kes. Senin önce masada dolaşsınlar.
Tamam, hadi hayırlı olsun.
Evet, tekrar dans diyoruz, dans diyoruz. Bir dünyayı yaşamam, yaşamam, yaşayamam. Elim.